Girişte Gürbulak'tan girdik. Bazırgan Gürbulak'tan girdik. Orada sıkıntılarımız fazlaydı. İsken sırası çok fazlaydı. 3 gün orada sırada bekliyoruz. Birisi çalışır, birisi çalışmıyor. Ya bozulur, bozulmuyor diyorlar. Böyle biz 3 gün, 4 gün orada bekliyoruz. Ondan sonra tır parka giriyoruz. Orada dönüşte tır parka giriyor. 7 sıra sıra olur orada bizde. Sonra termikinler vardı, tankerler vardı. İranlılardan Türkler vardı. Orada biraz bize şey yapıyorlar yani. Yandan sollamalar vardılar. Abi nasıl diyeyim sana? Tır parka girmeden, tır parka girmeden solluyorlar.
Evet.
Kapının önüne kadar gidiyorlar. Biz jandarmadan falan, jandarma sağ olsun bize çok yardımcı olur. Ona göre şu anda Esendere sınırında bakırsınız kuyruk vardı bu cür tırlar. Bu onun orada Gürbulak'ın tır parkında 3 gün 4 gün yatmasın diye şoförler buraya çevirir. Esendere Gümrük Kapısı'ndan hiçbir sıkıntımız yoktu. Her gün geldik burada en fazla biz bir gün ya bir buçuk gün böyle fazla beklemelik geçeriz.